Vurma evladım. A J'cim vurma. Vur A J vur. Anasını sik o duvarın, vur A J. Aranızdaki barışın adı ne olsun? Şimdi genelde barışlar imzalandığı yere göre yapılıyor. Tuzla anlaşması olsun sizin bar- barışınızın. Harbiden senin derdini seveyim yani. Biz bir aileyiz. Benim akıl sağlığım yüzde kırk bu arada. Ya ölelim de kurtulalım ya.
Hayır.
Okunmuş üflenmiş misin? Efsunlu musun? Aa, Ninja Twitch'e dönmüş bu arada. Ninja, welcome bro. Uh, I am happy, uh, very happy for your back in business, actually in always in business in Twitch. Bro. I love Fortnite.
İşler öyle olmuyor.
Arkadaşlar ma- Mahalle yanıyor galiba.
Tüfeğe bağladı.
Durun saçımı tarayayım. Kardeşim bunların memleketinde en kaliteli iPhone bin dolar değil mi?
iPhone.
Alsın. Yayın
Kaloriferi kapattım. Terledim, yemin ediyorum terledim ya.
Ay ay çok şaka mı bu ya? Böyle şaka mı olur ya ben ölsem kalpten? Böyle şaka mı yapılır ya? Çok korktum gerçekten. Lütfen bir daha böyle yapma. Hiçbir hakkı orospu değildir. Alın gemiden yayın dediniz, gemiden yayın. Hadi bakayım ha. Koltuğu siliyor bu arada. Gemi kullanıyor değil mi? Böyle hatta yan falan da durabiliyor. <laughs> Çok iyi. Eşsiz ve benzersiz. Ekrana elli kuruş fırlatıyorum. Cici misiniz, hoş musunuz? Vuramaz ki bu. Bu biz hayatta vuramaz.
Bir tane de ben alıyorum şimdi.
Alp'in poposu ne güzel.
Neyin ne?
Poposu.
Akvaryum. Allah!
Ne oluyor lan?
Lan basamadık!
Nasıl basamadık?
Ben bastım ona.
Ben de bastım. Neyse sağlık.
Böyle hoş, ben sert severim.
Aha bu da sana girsin. Aha bu da sana girsin. Hakkı hakkı ah. Aç sana hakkı.
Ah bir merhemim olsa da kafamı sür. Ben Head and Shoulders'tan başka kullanamam ki. <laughs> Allah başlayacağım. Daha evinize de bilmem nenize de. O ne?